Evet, karşıda enteresan bir takım var. Bu takımı biz yeneriz ya. Ne diyorsunuz? Ha? Kaleci Neuer. Müller, Goretzka. Alman takım. Ne yapacağız? Yeneceğiz. Yapma be. Yemezler koçum. Hadi be. Yapma ya. Yapma be. Yes, işte gol böyle atılır be. Gol, gol, gol. Gol, gol, gol. Şimdi baskı zamanı. Bastır hocam. Evet. Ya böyle saçma paslar verir mi Hakan? Savunmaya bak be. Robbie Keane ne savunma yapıyor be. Yapma be. Hadi koçum. Pasa bak.
Evet, 1-0 öndeyiz beyler. Bu maçı alacağız. Adam pauza bastı. Kaçar mı, kaçar mı? Kaçmaz. Bu dakikada kaçılır mı ya? Evet arkadaşlar, hala Hako Del Paco Gaming kanalına üye olmadıysanız eğer mutlaka abone olun. Aşağıdan tuşa tıklayıp abone olun. Uyarıları da açın. Çanı aktif hale getirin. Bu güzel maçlar kaçmaz. Warzone oynuyoruz. Super People oynuyoruz. Önümüze ne gelirse uçak oyunları oynuyoruz. Araba yarışları oynuyoruz. Keyfimiz o anda ne isterse her şey var. Yok yok. Bu şov kaçmaz baba. Yapma ya. Bas bas. Yapma be. Böyle olur mu be? Böyle olmaması lazım baba. Hadi bakalım. Bastır beyler. Bastır bastır bastır. Ama hocam bu savunma olayı çok kötü ya bu şeyde FIFA 23'te. Kaçıyor yani. Hadi bakalım gönder gelsin. Lan neyi bekliyorsun? Ne kadar kötü bir oyun ya.
Offside güzel. Hadi oğlum hadi. Oğlum ne lan bu kötü oyun bizim? Aba böyle golü yeriz ha. Hadi bakayım hadi. Lan bu adama yenilir miyiz biz ya? İlk devreyi bitirdik. Güzel. İlk devre 1-0 bizim üstünlüğümüzle sona eriyor. İkinci devre bu adama savunmayla başlayacağız abi. Anlaşılan odur ki savunmayla başlayacağız. Evet. Gönder gelsin. Gönder gelsin koçum. Atalım. Bir tane daha atalım. Bu adam ondan sonra kaçsın ha. Ne diyorsunuz? Bir tane daha atalım. Adam kaçsın. Ama adam basmıyor. Hoppa, hadi. Cold Hearted. Adamın takımının adı Cold Hearted. Hako Del Paco gelmez bu oyunlara. Kardeşim bu oyun bizim. 3, 2, 1. Kaçışın yok koç. Düştün ağımıza.
Saçmaladık orada be. Lan nereye veriyorsun Hakan? Sen bitmişsin bu oyunda be. Ya şu adama yenilirsek üzülürüm be. Faul yok mu hakem? Allah Allah. Çok kötüyüz ya oyunda. <laughs> Kendi oyuncumuza çarpıyoruz ya. Thomas Müller bize gelmez. Lan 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 lan. Oğlum çok güzel gol yedik ama çok kötü gol yedik. İkisi aynı anda yani. Bizim orada yaptığımız bir hata yüzünden adam geldi bize golü attı. Ne yapacağız? Lan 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 lan. Oğlum bu maç bizim ya.
Lan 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 lan. Ne gol atardık be. Ne gol atardık be. Olmadı, hayaller su gibi dağıldı orada. Lan bu maçın hakkı 1-1 değil ya. Ne diyorsunuz? Bu maçın hakkı harbiden 1-1 değil yani. Evet, gönder gelsin. Evet, bence bu takım, şu anda sahaya sürdüğümüz takım bu arkadaşı şakır şukur yener. 2 golümüz var, bak izle. Abo dedim ben size, gol gol gol. Vay be, golü atan kim? Hierro mu ya? Vay be, Mascherano golü attı Mascherano. Bak bak pasa bak pasa. Yapma be. Bir gol daha var, bir gol daha var. Geliyor.
Ha ha! <laughs> Bu gol bizim beyler. Bu maç bizim. Maç ve gol geliyor. Pasa bak pasa. Pasa bak pasa. İşte maç bizim beyler. 2-1 arkadaşlar, Hako Del Paco Gaming kanalına abone olmayı unutmayın. Link aşağıda. Diğer yayınlara da diğer oyunlara da bakmayı ihmal etmeyin. Bir beğeninizi alırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.